Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Sektörü ve sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu hafta sizlere Adana'dan ADKEN Mühendislik firmasından sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Gökçe Bey var. Önce Gökçe Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra firmasına verdikleri tüm hizmetleri öğreneceğiz. Gökçe Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz Adana'mıza bu arada.
Hoş bulduk, sağ olun. Tanıyalım sizleri.
Ee, biz iyiyiz. Ee, ismim Gökçe Öz. Aslen ben tekstil mühendisiyim. Ee, tekstil sektöründe on iki sene çalıştım. Daha sonradan döndük, kendi işlerimizi yapmaya başladık. Bu işler arasında da iklimlendirme işi var. Fabrikaların, e, tarım sektörü var. E, yaş meyve sebze ihracatı var. Şu anda bizim yoğunlaştığımız sektörde aslında yaş meyve sebze ihracatı. Diğer işler kendi yolunda yürüyorlar zaten. Biz de bu yaş meyve sebze işini geliştirmeye çalışıyoruz.
Aslında kendi bünyemizde birçok e, sektörde hizmet veriyoruz.
Evet, birçok sektörde hizmet veriyoruz. Diğerleri yürüdü. Bu yaş meyve sebze ihracatında e, dört senedir yapıyoruz ve her sene üstüne koya koya arttırıyoruz.
Harika. İlerliyoruz.
Ürünlerin bir kısmı kendi ürünlerimiz. Daha fazlasını da dışarıdan eşten, dosttan tedarik ederek paketleyip yurt dışına gönderiyoruz. Amacımız da hem çiftçi kazansın hem son kullanıcı kazansın yani.
Kesinlikle.
Buradaki amacımız bu.
Kesinlikle. Peki yaş sebze meyve ihracatında süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle bizim yaptığımız ağırlıklı olarak narenciye ve Adana'da e, zaten narenciye sektörünün merkezi olan bir yer.
Hı hı. Evet.
Adana, e, Mersin, Hatay, daha doğrusu Çukurova bölgesi e, en çok narenciyenin olduğu bölge. Dünyada da ciddi bir paya sahibiz aslında.
Evet.
Kapasite olarak da bir paya sahibiz. E, burada ürün Şubat ayından itibaren bakılır. E, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında hasat edilir. Ve e, paketleme tesisinde paketlenir. Gideceği ülkelere göre de e, kalitelere ayrılır ve e, sevkiyatı yapılır. Soğuk zincirle sevkiyatı yapılır.
Evet.
Bizim de burada e, amacımız bu ürünleri daha çok Avrupa'ya ve e, Uzak Doğu'ya göndermek.
Şu anda e, ağırlıklı olarak Avrupa'ya mı ihracat yapıyoruz yaş meyve sebzede?
Şu anda ağırlıklı olarak Rusya'ya gönderiyoruz, Ukrayna'ya gönderiyoruz.
Oo.
Ee, Avrupa'ya da gönderiyoruz ama Avrupa şu anda pazarımız az. Biz bu pazarı daha çok geliştirmeye çalışıyoruz. Avrupa pazarına yönelik hamlelerimiz var. Bu pandemi sürecinde tabii bu işi çok başaramadık, seyahat edemedik. Ee, birebir temas olmadığı için de e, biz herhangi bir şeyimiz, hamlemiz olmadı. Ama bu süreçten sonra artık pandemi Bittikten sonra, seyahatler açıldıktan sonra biz de gidip karşılıklı müşterilerle görüşeceğiz ve bu şekilde geliştirmeye çalışacağız.
Evet. Peki sizce e, yaş meyve sebze ihracatı yapılırken özellikle dikkat edilmesi noktalar nelerdir? Sonuçta bir gıda ürünü ve e, çok uzun mesafede yol gidiyorlar.
Hı hı.
İşte soğuk zincirler yardımıyla.
Tabii.
Sizce kaliteli bir ihracat yapabilmek için ve nihai tüketiciye ulaşmak için nelere dikkat edilmeli?
Tabii. Şimdi tarım sektöründe kullanılan e, bir bitkiyi, ürünü beslemek için, büyütmek için kullanılan ilaçlarımız var.
Hı hı.
İlaçlar var bizim de kullandığımız. Bir de üzerindeki haşereleri öldürmek için kullanılan ilaçlar var.
Doğru.
Bunlar da kendi içinde e, hani kalıntılı ve kalıntısız diye aslında ayrılıyor. E, kimi çiftçilerimiz kalıntılı ilaç kullanıyor. Neden? Fiyatı daha ucuz. Ama e, analiz yaptığın zaman insan sağlığına zararlı birçok şey e, üzerinde çıkıyor.
Doğru.
Zaten bu ürünlerin de aslında Avrupa'ya gitmiyor. Ama bir şekilde gönderebiliyorlar yani.
Evet.
Biz tamamını kalıntısız üretiyoruz. Yani kabul edilebilir sınırlarda olan ilaçları, ruhsatlı ilaçları kullanarak da üretiyoruz. Aldığımız ürünler de bu şekilde. Ve bu şekilde de e, bizim göndereceğimiz ürünlerin hepsi e, Avrupa'ya girebilecek ürünlerdir. Kendimiz hem yetiştiriyoruz, dışarıdan aldığımız ürünlerin de yetiştirilmesini takip ediyoruz. Ve bu şekilde de insan sağlığına faydalı bir şekilde, zararı olmayan bir şekilde e, ilaçlar kullanarak üretimi yapıyoruz ve yaptırıyoruz. Ayrıca yurt dışında e, ucuz mal bekleyen ve kaliteli mal bekleyen iki ayrı alıcı var.
Evet.
Bizim hedefimiz ucuz mal bekleyen değil, kaliteli, sağlıklı, e, ambalajı sağlığı düzgün malı göndermek. Biz bu alıcılara ulaşmaya çalışıyoruz. İşin zor kısmı da bu.
Evet. Peki biz bu işleri, bu projeleri, bu tarım sektörünü e, ADKEN Mühendislik olarak kendi bünyemize kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz ve siz işveren olarak ekip kurarken nelere dikkat edersiniz özellikle?
Şöyle, üretim kısmında e, sayı değişiyor. Yani minimum beş ile e, yeri geldiği zaman e, yüz kişilik bir ekibe çıkabiliyor.
Evet.
Bunlar tabii tarım sektörü olduğu için sezonluk çalışanlar oluyor yani.
Sezon.
E, ama dönüp paketleme kısmına baktığımız zaman veya hasat kısmına baktığımız zaman o da minimum otuz otuz beş kişiyle başlar. Yeri geldiği zaman iki yüz kişiye çıkar günlük çalışan. Bunlar da sezonluktur. Aynı şekilde paketleme işi de altmış kişiyle yüz yirmi kişi arasında değişir. Yani bunlar hepsi bir günde olan şeyler.
Evet. Sezon.
Nakliyesini vesairesini saymıyorum yani. Ortalama da geçen sene ben bir hesap yapmıştım. Ortalama günlük e, iki yüz iki yüz elli kişi çalışıyor yani. Hı hı.
Tabii gıda sektöründe de işler hızlı yürüyor.
Sezonluk. Tabii tabii. Emek yoğun bir sektör aslında.
Evet.
E, Yani makinenin yaptığı bazı işler var, var ama genelde emek yoğun iş.
İnsan gücüyle ilerlemesi gerekiyor.
Evet, insan. Evet. Evet.
Peki sizce ADKEN Mühendislik müşterileri tarafından neden tercih ediliyor veya neden tercih edilmeli?
Neden tercih edilmeliyi ben söyleyeyim. Ee, biz dediğimiz gibi insan sağlığına zarar verecek herhangi bir şey kullanmıyoruz. Kaliteye önem veriyoruz.
Ve ürünü kendimiz yetiştiriyoruz. Bunu istediğimiz gibi yetiştirme şansımız var.
O çok önemli.
Ee, kendimiz yetiştirdiğimiz için de herhangi bir şeyden korkumuz yok. Bir sürprizle karşılaşmıyoruz. Olan bir şeyi de zaten en başından görüyoruz.
Dalından sofraya dediğimiz.
Evet, bu, bu şekilde yani.
Gelecek hedeflerimizde, projelerimizde neler yer alıyor? Biz ileride sizleri ve markanızı nerelerde duyacağız?
Ee, markayı biz yurt dışında duyurmaya çalışıyoruz. Daha geniş bir çapta. Ee, işi de çok fazla büyütmek de istemiyoruz. Büyüttüğümüz zaman e, mutlaka kaliteden taviz verilecektir yani. Belli bir kapasiteyi hedefliyoruz son nokta olarak. O kapasiteye geldiğimiz zaman da daha da üstüne çıkmamak gibi bir hedefimiz var. Bundan dolayı da hani e,
Kendi kontrolünüzde mi kalsın istersiniz?
kendi kontrolümüzde ve birinci sınıf ürünü sürekli e, alıcıya sunmak istiyoruz.
Programı kapatmadan evvel Gökçe Bey, bizleri izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilere e, öncelikle aldıkları ürünün kalitesine, sağlığına bakmasına dikkat etmelerini tavsiye ederim.
Kesinlikle.
Bunun dışında da üreticilerimize, bizi tercih eden müşterimize ve tercih edecek müşterimize de şimdiden e, teşekkür ederim.
Teşekkürlerimizi iletelim buradan.
Teşekkürlerimizi iletiriz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi bir röportaj oldu.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Adana'dan ADKEN Mühendislik firmasından seslendik. Firma sahibimiz Gökçe Bey'e sizlere verdiği tüm bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.